Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop, HDP'li 9 milletvekili hakkındaki Kobani fezlekesiyle ilgili son bilgiyi paylaştı. Haklarında fezleke hazırlanan HDP'li vekillerin isimleri belli oldu. HDP'li milletvekillerinin fezlekeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ulaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir, bize destek için videoyu beğenip yorum yazabilirsiniz. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, konuya ilişkin açıklamasında, dün akşam 33 fezleke meclise ulaştı. İçinde HDP'li vekillerin fezlekeleri de var dedi. Fezlekeler, HDP Eş Genel Başkanı Pervin Buldan ile grup başkanvekillerinin de arasında bulunduğu 9 milletvekili hakkında, 6, 7, 8 Ekim 2014'teki Kobani olayları olarak bilinen ve 37 kişinin hayatını kaybettiği terör eylemleri nedeniyle hazırlandı. Bu kapsamda, HDP Eş Genel Başkanı ve İstanbul Milletvekili Pervin Buldan, Grup Başkanvekilleri Meral Danış Beştaş ve Hakkı Saruhan Oluç ile Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan, İstanbul Milletvekili Hüda Kaya, Van Milletvekili Sezai Temelli, Mardin Milletvekili Pero Dündar, Mersin Milletvekili Fatma Kurtulan ve İzmir Milletvekili Serpil Kemalbay Pekgözegü hakkında, Anayasanın 83. maddesi gereğince milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırılması talebiyle fezleke düzenlendi. Söz konusu isimler, Kobani olayları sırasında Türkiye genelinde yaşanan terör eylemlerinden azmettirici sıfatıyla sorumlu tutuluyor. Şentop, dün yaptığı açıklamada, başkanlığımıza gelince bu fezlekeleri karma komisyona havale ediyoruz. Adalet ve Anayasa Komisyonu üyelerinden oluşan karma komisyon bu değerlendirmeyi yapacaktır, ifadesini kullanmıştı. Meclise ulaşan fezlekeler, Adalet Komisyonu'na sevk edildi. Dosyalar burada ele alındıktan sonra oylama için Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek. Dokunulmazlıkların kaldırılması yönünde karar alınması halinde HDP'li milletvekilleri için adli süreç başlayacak. HDP Merkez Yürütme Kurulu'nun MYK 6 Ekim 2014'te yaptığı toplantı devam ederken MYK adına yapılan açıklamada, bütün uluslararası kurumların, demokratik kitle, emek ve meslek örgütlerinin Kobani'de yaşananlara karşı harekete geçmesi gerektiği belirtilerek, Kobani'de yaşanan katliam girişimine karşı 7'den 70'e bütün halklarımızı sokağa alan tutmaya ve harekete geçmeye çağırıyoruz. Bundan böyle her yer Kobani'dir, ifadelerine yer verilmişti. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.